N B A Live Mobile videoma hoş geldiniz. Etkinlik geldi, geçmiş ve gelecek playoff oyuncuları, performans oyuncuları. Burada pozisyona artı dört Court General Boss'tu Jason Kidd, Center Bully Derrick Rose. Vallahi reboundı da iyi. iki bin dokuz hem de en iyi olduğu sezon. Bir Brunson daha. Brown. Büyük usta tüm takıma artı dört scoring machine veren Devin Booker. Üçlü doksan yedi, önü kapalı atış yüz üç. Üçlük tehdidi doksan sekiz, top çalma doksan yedi ama olsun. Bu paralı etkinlik. Burada da Harden pozisyona scoring machine. Bence Booker daha iyi Harden'dan. Light Pass Booker'ın tek overall'ı var. Yani bayağıdır video atmıyordum. Oynamadım etkinliği. Sadece Adebayo'yu alacak. Burada sol taraf, sağ taraf. Ben önce Brunson'ı istediğim için ya da Derrick Rose lazım ya. Derrick Rose'u alacağız. Burada görüyorsunuz geçmiş performans oyuncuları, ustalarını almak için Gary Payton, gelecek performans oyuncu ustasını almak için ise Davis'i alacaksınız. Ben Gary Payton'ı alacağım çünkü ben Derrick Rose'u almak istiyorum. Burada etkinlik günlük üç bin stamina falan istiyor. Günlük resetten falan alıyorsunuz. Mağazada iki puan olan iki yüzdü, üç yüze düşmüştü. Tekrardan dört yüz bu etkinliğe harcayacağım. Mağazadan şey de almak zorundasınız. İlk gün açmak istiyorsanız üç yüz bin coin'e on tane jeton token, onu da göstereceğim. Bunu da oynamayacaktım da sırf Bu kırda pozisyona değil, tüm takıma boost olduğu için oynuyorum. Buradan Terry Porter istiyor maçına bizden. Bakalım ne geldi. Lonzo top geldi. Aylık usta puanı da kasılıyormuş. O da güzel bir şey. yüz overall'a geldi. Pek de önemi yok. Yani Adebayo'lar var. Center, Power Forward. yedide bir milyon jetona Kevin Garnett alacağız. Çit, çitle bakalım. yüz bir üçlük ama atamadık. Top da çalamıyor. Bunu sırf koyun takımınızın overall'ı artsın diye. Çünkü pozisyona elit artı dört kort general seksen sekiz Cooper verdi. Olsun, o da bir şey. Bu şans tabanlı oynayın, zaten çıkıyor. altmış iki bin beş yüz puan yapmanız lazım. Bassız bedeviyseniz almaya. Ben jeton da harcayacağım. Bu kıra alacağız. Derrick Rose. Derrick Rose. Şu var ya, point guard olsaydı oynatırdım takımda. Derrick Rose. Daha buradan oynamayayım videoyu uzatmamak için. Hadi Grant Hill gel, bu doksan beş doksan yedi Pistons. Hill. Hadi bismillah. Olsun abi, bir şey atıyor. Şimdi bunları oynayacaksınız. Buradan kaçırmadan. Buradan alacaksınız. Buradan şimdi diyeceksin ben bu geleceği nasıl açacağım? Burada ne otuzdu altmışa çıkmış. Gü- Güzel abi. E A sapıttı. otuzdu lan bura, nasıl altmış? Şimdi buradan token alma yerine bakalım. elli tane vermesi lazım. Burada eve basıyorsunuz. Kurdaleye basıyorsunuz.
Playoff performans beş beş. Şimdi bir gün geri düşürüyor E A. Hatta ben nereden alacağım lan onu? on. Vallahi açamıyoruz ya. altmış abi, ben bunu almaya iki gün kaybedeceğim ya. Bir daha mağazaya bakalım. Allah, bu çok kötü olmuş ya. altmış tane istiyor. Burada görevler var da otuz tane veriyor. yirmi iki rebound al herhangi bir modda. on iki smaç at. Aynı koşul herhangi bir modda. kırk üçlük at. on tane etkinlik oyuncusu al. iki bin beş yüz aylık usta puanı kazan. yirmi tane maç oyna. on, yirmi, otuz. on daha var, kırk. Bu olmadı ya. Adam diyor ki şuradan dört bin beş yüz cash ver. Ben de C C'nin maçı oynarım. Bugün oynayacağım. Ee, Rising Phoenix'te de yazın otuza düşer mi? Eğer düşmezse çıkarım ben buradan. Derrick Rose'la e, Çi'de zorlarım. Olmazsa yapacak bir şey yok. E, bu kırda başka bir zamana kalır. Valla takas setini de çok arttırmış puan. O da zor. on iki tane seksen yedi pardon yetmiş yedi seksen beş oyuncusu istiyor. Ki bu şartlar da zor.
Şu maçtan bile vermiyor. Bu iş çok kötü oldu ya. Umarım E A düzeltir. Düzeltmezse etkinlik çöp olur, oynanmaz bir hale gelir. Daha da anlatacak bir şey yok. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı. Derrick Rose'u alır çıkarım yani ikinci tarafı açamıyorsun altmış token için. Yani iki gün daha lazım ki etkinlik bitiyor. Şerefsiz firma diyorum. Bitiriyorum.